Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız elinizde birikmiş beş bin altı bin T L her ne kadar paranız varsa ve yakın zamanda sistem almayı düşünüyorsanız istisnai süper kampanya ile indirimler olmadığı sürece almanızı önermem. Çünkü arkadaşlar her video söylediğimiz gibi ekran kartı fiyatları gerçeği yansıtmıyor. Bu yüzden bu kriz ortamlarını birazdan önereceğim sistem ile atlatmanızı, ilerleyen zamanlarda elbet ekran kartı piyasası düzelecektir ve düzeldiği zaman istediğiniz ekran kartının olması gereken fiyatlardan aldığınız zaman nedenli güzel kaliteli bir sistem topladığınızda o zaman anlayacaksınız. Ve bu yüzden beni iyi dinlemenizi öneriyorum. Çünkü dostlarım herkes sistem toplayabilir. Herkes öneride bulunabilir. Fakat herkes kaliteli sistem toplayıp öneride bulunamaz. Çünkü kaliteli sistem toplamak ve öneride bulunmak için deneyim ve uzun süreli kullanım ve gözlem lazımdır. Affedersiniz ama insan kazık yedikçe akıllanıyor biliyorsunuz. Her anlamda, her konuda. Şimdi konuyu dağıtmadan arkadaşlar bugün öyle bir sistem tavsiyesinde bulunacağım ki ikinci sınıf parça bu sistemde yer bulamayacak. Tamamen birinci sınıf komponent ve bileşenlerden oluşacak. Ve yine fiyat performans kalite anlamında zirvenin tek sahibi olacak. Bu sisteme ekran kartı başta da söylediğim gibi koymayacağım. Çünkü nereye bakarsam bakayım şu olumsuz piyasada affedersiniz arkadaşlar herkes birbirini kazıklama peşine düşmüş. Kriz ortamını nasıl fırsata dönüştürürüm tek amaçları bu olmuş. Bu yüzden ekran kartı fiyatları arttı. Diğer bileşenlerin de fiyatları daha fazla artmadan kaliteli bileşenlerden oluşan sistem tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Ve bu sistemi gerçekten tavsiye ediyorum. Şimdi hemen ortalama altı bin beş yüz T L bütçede bu sistemde hangi bileşenleri tercih ettim hızlıca anlatmaya geçelim. Sistemin ilk parçası işlemci olarak bu sistemde fiyat performansın kralı altmış beş watt kadar düşük güç tüketim değerine sahip A M D Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X'in azılı rakibi sekiz gerçek on altı izlek yapıda olan render ve oyunlarda biçilmiş kaftan Intel Core i yedi on bin yedi yüz olacak. Arkadaşlar bu işlemci ve on bin yedi yüz F işlemcileri, daha doğrusu Intel işlemciler inanın bana fiyat performans anlamında A M D işlemcilere nazaran piyasada almaya değer en iyi işlemciler. Gerçekten R T X üç bin seksen dahil olmak üzere önüne gelen tüm ekran kartlarını doruklarda besleyecek düzeyde bir işlemci. Eskiden A M D Intel'den ucuzdu. Şu an ise Intel işlemci gerçekten alınacak düzeyde güzel fiyatlara satılıyor. Arkadaşlar seçtiğimiz bu on bin yedi yüz işlemcinin içinde U H D altı yüz otuz grafik kartı mevcuttur. Şu an için bu grafik kartını kullanacağız. Bu grafik kartı ile C S G O, LoL, Valorant tarzı oyunları bin seksen p çözünürlükte düşük orta ayarlarda akıcı şekilde oynayacaksınız. Fakat saf işlemci gücü isteyen programlarda istediğiniz gibi kullanacaksınız. Şu an bu kriz ortamında en azından taş gibi bir işlemciye sahip muhteşem bir sistem sahibi olacağız. İleride piyasa elbet düzelecek. Belki bir sene, belki iki sene sonra. O zaman R T X dört bin yetmiş, beş bin yetmiş, R X yedi bin yedi yüz X T, yedi bin sekiz yüz X T artık ne aklınıza gelirse o ekran kartını bu sistemde kullanacaksınız. En azından aklında olan gerçekten almayı düşündüğün ekran kartını hak ettiği fiyattan alacaksın. Ve o zaman iyi ki P C Üstadını dinlemişim diyeceksin. Geçelim anakarta.
Bu sistemde arkadaşlar muhteşem görünüm ile göz büyüleyen ve oluşturduğumuz sistemde çok güzel bir görünüm sağlayacak Gigabyte firmasının B dört yüz altmış M Aorus Pro A T X model anakartını kullanacağız. Bu anakart arkadaşlar toplamda dört adet RAM slotu ile maksimum yüz yirmi sekiz gigabayta kadar RAM desteği sunuyor. Kalın MOSFET blokları, P C I çelik zırh desteği ile dolu dolu heybetli bir anakart diyebilirim. Sistemin tüm yükünü ve sistem bileşenleri arasındaki bağlantıyı kusursuz sağlayacaktır şüphesiz. Sistemde kullanılan RAM'lere gelecek olursak burada Corsair Vengeance Pro R G B'li pasif alüminyum soğutmalı S L on altı gecikme değerine sahip üç bin iki yüz megahertz hızında olan RAM'leri olacak. Bu RAM'leri kardeşim yaklaşık iki senedir kullanıyor, daha tık yok. Tamamen birinci sınıf kalite arkadaşlar. Genelde sistemlerde oluşan mavi ekran hatalarının çoğunluğu RAM hatalarıdır arkadaşlar. Bu yüzden RAM'lerimizi kalite seçmekte fayda var. Sistemde kullanılan S S D'ye geçecek olursak bu S S D hakkında çok konuşmaya gerek yok. En yeni en güncel S S D diyebilirim. Şu an belki de bu piyasada fiyat performans kalite ve hız anlamında zirvenin sahibi. beş yüz gigabayt kapasitesi yeterli olacaktır. Daha yüksek depolama kapasitesine ihtiyaç duyanlar varsa bütçeleri doğrultusunda ilave hard disk de satın alabilir. Şimdi sistemde kullanılan kasaya gelecek olursak burada tank gibi bir kasa olan ve dünyada birinci sınıf sistem oluşturanların tercih ettiği bir marka olan N Z X T'nin H beş yüz on C A model maksimum A T X boyutlarını anakartların içine alabilen kasası olacak. Beyaz, siyah ve birinci sınıf kaliteli malzeme yapısıyla gönüllerinizde taht kuracaktır. Zaten bu kasanın fotoğraflarına bakınca bile nedenli kaliteli bir kasa olduğunu az çok anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve son olarak sistemde kullanılan güç kaynağından bahsetmem gerekirse birinci sınıf Japon kapasitör ve bobinlerden oluşan akım korumalı altı yüz watt seksen plus verimli kaliteli bir güç kaynağı olan F S P markasının Hydro model P S O'su olacak. İşlemcimiz altmış beş watt kadar düşük güç tüketim değerine sahip olduğu için ileride bu sisteme R T X üç bin seksen dahil ne isterseniz takabilirsiniz. Çünkü güç kaynağımız hem kaliteli hem verimli, bu yüzden rahat rahat işimizi görecektir. Gördüğünüz gibi dostlarım, olumsuz piyasada mantık dolu bir sistem. Şimdi bu sistemin basit e-spor oyunlarına verdiği ortalama F P S değerlerini gelin birlikte görelim.
Evet arkadaşlar, sistem ve sistemi oluşturan bileşenler ve bu sistemin basit e-spor oyunlarına verdiği ortalama F P S değerleri bu şekildeydi. Bu sistemi alırsanız ileride sadece ekran kartı takıp belki on sene bizlere hizmet edeceğine hiçbir şüpheniz olmasın. Sizleri çok seviyorum. Bu noktaya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
It's all about humanity.
Hoşçakalın.
About human. All about. It's all about humanity.